Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi zemini beyaz, rengarenk çiçekleri olan bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine de bu gördüğünüz renkleri kullanarak modelimin anlatımını yapacağım. Hemen renk numaralarını da vereyim. Yabalı sıfır seksen beş numara, Yabalı yedi yüz kırk iki numara, çizmeli altı yüz numara ve altın başak dört yüz otuz dört numara yeşil rengim. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce gördüğünüz gibi çimen kısmını birazcık hazırladım. Şimdi devamını birlikte yapalım. İki tane çiçeğimin arasında dört tane çimen bıraktım. Burada iki tane çimen yaptım. Yazmamın kenarındayım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. İsterseniz iki iki olarak da çıkabilirsiniz trabzanı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya batarak bir sık iğne ile kapadım. Tekrar üç zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, dört tane oldu. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar üç zincir çekiyorum. Buraya pıtırcık yapmayacağız. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim burada. Modelimi çevirdim. Bakın buraya trabzanın tepesine pıtırcık yapmamıştık. Bir sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim burada. Trabzanın tepesini kapatıyorum ve buraya sık iğne dolduruyorum. bir. Yazmamı toparlayacağım. Odaklanmakta birazcık sıkıntı oluyor. Evet. Devam ediyorum. Kaç tane alırsa burada sayısı çok da önemli değil. beş veya altıdır. Evet. Dibine tekrar bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Tekrar döndüm, dibine kapadım. Bir zincir çektim. Birazcık sıkıştıracağım. Buraya bir tane daha yaprak oluşturacağız. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Bunu bir olarak sayalım. iki, üç, dört, beş. Evet, altıncı dibindeki yuvaya, altıncıyı da buraya yapalım. Birazcık açıklık kaldı. altı, yedinciyi dibindeki yuvaya. Evet, bu şekilde çiçeğimizin yuvası. Şimdi bir sık iğne ile trabzana geçiş yapıyorum burada tekrar. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki, üç defa da çıktım. Üzerine beş zincir trabzanı kapadım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, buraya da yine bakın dört tane çimen yapacağız bu şekilde ve sonra yine çiçek yuvası yapacağız. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi hemen çiçeğimize geçelim. Evet. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın ortada on dört tane zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi buraya sabitledim.
Birazcık kenara alacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek iki, iki, iki çıktım. Zincirle aynı uzunlukta bir trabzan oluşturdum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Çok fazla uzatmıyorum. Azıcık uzattım. Tığıma bir defa ipimi aldım. Trabzanla zincirin arasından girdim. bir. Tekrar aynı yerden giriyorum. iki, üç. Burada ilmek topluyorum tığıma. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son olarak dibindeki yuvaya da bir tane batıyorum. Dokuzuncuyu ve hepsini birden kapatacağım. Birazcık sıkı yapmışım. Evet, şimdi burada sıkmadan bir zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim toplamda, dibine kapatıyorum. Böyle. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir zincir çekiyorum. İsterseniz bu zinciri yapmaya da bilirsiniz. Tığıma bir defa ipimi aldım. Trabzanla zincirin arasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu ben dibindeki yuvaya batıyorum. Ve hepsini birden kapatacağım. Sıkmadan bir tane zincirimi oluşturdum. iki, üç, dört zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Bakın. Bu şekilde oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Evet. Zincir çekmeden yapacağım. Bakayım şu ara kısmı açılacak mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sonuncu ipimin katı açıldı.
Ve son olarak dibindeki yuvaya bir defa battım ve hepsini birden kapatıyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Çok fazla sıkmadan iki, üç, dört. Dibindeki yuvaya son olarak bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Böyle çıtı pıtı çiçekleri olan güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. E, yapımı da kolay. Aslında bu sık dolgular birazcık zor gibi gözüküyor ama üç tane yapraktan oluştuğu için kolay da ilerliyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi gösteriyorum. Tabii ki ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.